Hepinize selam bellacıklarım. Bugün sizlerle beraber hepinizin de tanıdığı Toca Daisy ile beraber bir video çekeceğim arkadaşlar. Toca Daisy ile beraber bu restoranda oturup bir şeyler yiyeceğiz. Ben de herkes gibi çok heyecanlıyım. Çocuklar da gerçekten çok heyecanlı. Nancy ve Darcy'yi zaten uzun zamandır izliyorlardı. O yüzden heyecanlılar. Özellikle Jack heyecanlı. Annesi göreceği için. Neyse, çok da önemli değil bu konular. Merhaba beyefendi. Merhaba. Biz Tocabella 8 Family olarak giriş yapmıştık. Hemen bakayım. Evet, bir girişiniz var. Toca Daisy ile beraber değil mi? Evet, Toca Daisy ile beraber. Tamam, sizi en arka odada şimdi garsonlarımız sizi götürecek. Peki, ben garson falan göremiyorum aslında. Ama, merhaba. Merhaba, siz mi bizi götüreceksiniz? Aa, evet ben sizi götüreceğim. Şöyle gelir misiniz lütfen ya şu tarafa doğru? Tamam, gelin çocuklar. Tamam anne, geliyoruz. Hadi arkadaşlar biz şimdi geçelim, oturalım. Evet arkadaşlar, şimdi biz yerlerimizi geçtik. Şimdi erkekleri biz oraya alacağız. Kızları buraya alacağız. Çünkü erkekler orada ne yapıyorsa yapsınlar, Ares, Jacky falan. Biz de şimdi burada Daisy de şimdi gelecek. Nancy ve Darcy de işte Sunny ve Oliver'la falan oynarlar artık. Ay, geliyorlar. Ne? Geliyorlar mı? Aa, merhaba. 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 Daisy, Bella. Daisy gel otur. Ay bu nasıl bir giriş? Boş ver nasıl bir giriş olduğunu. Nasılsın? İyiyim. Ares merhaba. Merhaba. Nancy'cim kucağımda iner misin? İnerim. Merhaba. Merhaba. Nancy nasılsın? Nancy'di değil mi? Ha, Nancy. Tamam. Darcy'yle biraz karıştırıyorum da. He. Ben sizi karıştıramıyorum. Neden? Biriniz kızsınız çünkü biriniz erkek. Mantıklı. Biz oturmuyormuşuz. Bizim yemeğimizi farklı bir masaya göndereceklermiş. Niye? Ne bileyim Nancy. Doğru. Darcy nasılsın? İyiyim sen nasılsın? Ben deyim. Siz bizi izliyor musunuz? Ben sizi izliyorum. Ben de sizi arada sırada izliyorum.
Ay anne ne yapıyorsun? Kızım özlemişim seni. Anne zaten günün 24 saati beraberiz ya. Olsun. Gel Ales. Ales diyorum. Ares gel. Geldim. Merhaba. Adın ne? James. Ha, babanla hiç benzemiyorsun biliyor musun? Evet çünkü bütün çocuklar anneme benziyor. Bakayım. Ha, evet. Annemin içine girdi. <laughs> Nasılsın Daisy? İyiyim. Nasıl bu kadar güzel bir YouTuber olmayı beceriyorsun? Ya o senin güzelliğin. <laughs> İyi. Anne delirdiniz ya. Ya başlar kızım ya işte böyle bazen tokatuberlar böyle işte çok sevdiği tokatuberlara karşı bazen böyle olabiliyorlar. Çünkü biz Toca Daisy kadar ünlü değiliz kızım. Biz daha 1000 abone olmadık. Biz daha 63 aboneyiz. Of ya. İnşallah siz de olursunuz. Ay sağ ol. Sen de inşallah milyonları çıkarsın. İnşallah. Çocuklar size bak sana söyledim. O masaya gider misiniz? Gideyiz. Gel dersin Nancy. Ya niye herkes kız? Oliver sana en baştan dedim. Çeneni kapat. Hey, biz de bazen böyle kavga ediyoruz biliyor musun? He, harika. Biliyorum bazen kardeşler çok gıcık olabiliyor değil mi? Ben de büyüğüm. Ne alaka? Ben büyüğüm işte Oliver'dan. Ama sizin doğum gününüz aynı günde değil mi? Doğum günümüz aynı günde olabilir. Doğum günümüz aynı günde olabilir ama ben ondan yarım saat büyüğüm. Aa, bizim de aramızda yıl farkı var Darcy ile. He, hadi gel geçelim. Tamam hadi geçelim. Biz iki abla yürüyoruz. Burası çok şık. Evet. Bize iki kardeş gel yürüyelim Darcy. Evet. En küçük olmayı hiç sevmiyorum. Aslında ben çok da küçük değilim de. İşte yarım saat küçük olduğum için kardeşim bana bebek falan diyor. Of çok gıcıklar ya. Aynen bazen çok gıcıklar. Evet çocuklar siz şunları okuyun. İşte okuyun artık. Nancy ile Oliver okusun. Al sen de bunu oku hani. Siz bizi takip mi ediyorsunuz da isimlerimizi biliyorsunuz? He takip ediyorum. Toca Bella ile Toca Daisy değil mi? He. He he. Siz Daisy'nin çocuklarısınız. Siz de Bella'nın çocuklarısınız. Evet. Evet bakalım ne istersiniz? Ben ya yani bilmiyorum ama ben pizza istiyorum.
Evet, ben de seninle aynı istiyorum. Tamam Nancy. Yani ben bilemedim ama ben patates böyle börek var ya hani sizin böyle böreğiniz. He, ondan mı istiyorsun? Evet. Ben de Nancy ile aynı yani pizza istiyorum. Ama ben yemekten sonra makaron tatlısı da istiyorum. Tamam. Alayım ben şunları. Tamam, bunları şimdi ailemize ben götüreyim. Merhaba Daisy Hanım. Ares enişte. Enişte diyor ya ona. Ya Daisy. Ne? Allah Allah demesin mi? İlk önce ben kadınlara vereyim, hanımlara vereyim. Daisy'cim iki tane şeyi ne yapacaksın? Olsun, ben sana okuturum. Ay. Ay anne ya. Ben bu ortamdan kaçmak istiyorum. Ben bir tane acılı pizza alacağım. Ben de aynı alacağım Sofya'yla. Hadi ben de acılı pizza alayım. Yanabiliriz ama hadi ben de acılı pizza alıyorum. Tamam, 4 tane acılı pizza. Ben de acılı pizza, ben de. Tamam, hepinize 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane acılı pizza. Okey. Ben bunları şurada atayım şuraya. Boş ver, başka biri zaten almaz. Ben şimdi ilk önce çocuklarınızınkini getiririm. Sonra sizinkini getiririm. Pardon. Ne oldu Daisy? Yemekten sonra tatlarınızı sormadım. Bu nasıl bir mekan? Daisy tamam uçma. Hayatım uçma. Ay tamam ama yani olmaz ki. Tamam Daisy boş ver. Onların hatası. Ay tamam. Ay, ne oluyor be? Evet. Neydi ya? Heh, 3 tane acılı pizza, bir tane de hani bizim özel böreğimiz var ya, onu istiyorlar. Tamam. Özel böreğin yanında tavuk falan et falan olacak mı? Ha işte özel böreğin yanında et var mıydı ya? Yoktu ya, normal bak. Şu ben sana hemen göstereyim. Dur. Heh bak şu şu. Şu özel böreğimizden. He tamam dostum, ben onu hemen hazır ederim. Tamam, bir de işte acılı pardon acısız normal mantarlı normal pizza. Tamam okey. Okey. Evet efendim, iki tane de normal pizza. Tamam. Üç tane dedin yavrum ilk başta. He işte üç tane. Bir de yemekten sonra için makaroni. Makaron alt katta var, onda sen ver. Peki efendim.
Makaron, makaroni, makaron, makaroni. Allah'ım ya Rabbim. Acılı pizzalar hazır olsun. 6 tane acılı pizza geliyor. Ay bu ne ya, biz Çin lokantası mıyız? Aman efendim boş verin. Ay tamam. Ya havle ve la kuvvetin ya. Evet, şunları hemen ben çocuklara bir götüreyim de sonra içim rahatlasın. Yani. Evet çocuklar. Şimdi çocuklar. Bir şey diyeceğim, adamın sesinin değiştiğini bir tek ben mi fark ettim? Hayır Nancy, ben de fark ettim. Evet, şimdi bu kim? Bu ne bakayım? Evet, bu börek. Al bakalım. Ding. Ay. Ay tamam. Yum, çok lezzetli duruyor. Evet öyle. Şimdi bir tane normal pizza. Al bakalım Saniyeciğim. Şu tabakları bana verin, onlar bize lazım oluyor. Al bakalım Nancy. Sağ olun. Şu kapı alayım. Onlar biraz pahalı da. Bu da sana Darcy'cim. Teşekkürler. Hı. Ay bana sadece bıçak çatal kaldı. Ay tamam. Neyse yiyeyim hadi. Evet çocuklar, yemekten sonra makaroni istemişti. Ay tabağı yokmuş bunun. Ay. Heh, makaroni istemişti Nancy'cim. Al bakalım Nancy. Yemekten sonra ben sizin içeceklerinizi de getireyim. Şöyle hemen koyayım. Çocuğum içme. Biraz asitli ama bir şey olmaz. Neyse. Neyse olsun. Ekmek. Ekmek var mı? Yok. Ekmek alın. Hadi afiyet olsun. Sizin de yemekleriniz 20 dakikaya falan gelir. Tamam. Ama artık hazır olabilir mi lütfen? Açız. Ama Maris yükselme. Hayır canım, acıktım yani. Acıktım ben. Bu kadar uzun sürmez ki yani bir şey. Çocuklarla beraber bizimkini de getireceksin kardeşim. Ares yükselme bak. Aa, ama böyle şey olmaz. Tamam Ares lütfen yükselme. Tamam. Sizinkiler de geliyor efendim. Asıl siz bana yükselmeyin. Höşt. Ares gel buraya.
Ayıp diye bir şey var be. Bak hala cır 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 konuşuyor. Ares gel buraya. Hiçbir şey olmadı gibi davran, tamam mı? Anne niye benim telefonumu getirmedik? Niye anneciğim? Toca Daisy ile bir tane fotoğraf çekecektim. Anneciğim yine çekilirsiniz. Hem evimiz tadilat olduktan sonra evimize de belki gelirler. Evet canım, önemli değil. Tamam. Aa, bizim işimiz başımız ne ya? Yemekleri hazır etmediniz mi? Etmedik. Başka yemekler de vardı. Ederik şimdi. Allah Allah. He bu arada 3 kişi noodle olarak değiştirmiş yemeğini. He. Tamam. Tamam, noodle yaparız da. Neli noodle? Neli yani? Domatesli yap. Tamam, domates noodle güzel olur. Açayım ben şunları şöyle. Neyse direkt birleştireyim bunları. Bak o yemekler dökülebilir. Ha, yavaşça git. Tamam efendim, tamam, yavaşça götürüyorum zaten. Hızlıca gitmek gibi bir isteğim yoktu. Tamam işte, güzelce götür. Peki efendim, nasıl derseniz. Hemen hemen götüreyim. Ay yükselmesinler de şimdi. Evet, kimler acılı yiyordu? Ben yemiyorum. Ben yiyorum. Ben. Okey. Okey. Bütün erkekler yiyor. Babacığım verir misin lütfen pizzamı? Baba al elimden. Ay, tutamadım. Peynirli. Allah'ım ya. Allah'ım ya. Peynirli. Salçalı kimin? Benim. Salçalı buyurun. Ay bu nasıl bir adam ya? Neyse yiyelim. Oo çok güzel. Oha. İki aynı şey almışız değil mi? Evet. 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 Çok lezzetli. Üstüme oturdun. Az. Salçalı daha lezzetli. Çatlayın da patlayın. Kızım. Bunlar sırayla yanıyorlar. Yardım edin. Heh, heh. Ay sırayla da düzeldiler. Ne yaptınız?
Aa, ne oluyor? Ne oldu? Daisy bir şey mi oldu? Daisy ne yaptık biz? Daisy ne yaptık? Hayır. Bella. Daisy. Ama ben daha fotoğraf koyacaktım. Ha, ben koyacağım da orayı boş ver. Üf. Hayır, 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 hayır. Of ya, of. Ne yaptık? Dondular, kaldılar. Ay tamam, birazdan geçerler ya. Yani inşallah. Daisy çok olumlu bir insansın ama bu kadar da olmaz. İyimser bu kadar olma. Sen de kötümser olma aşkım. Olmam ben. Tamam şu tabakları alayım. Tamam bir tane Osman tokat atacağız, tamam mı? Okey. Allah şlap. Sen de Ares at. Şlap. Yok, bunu düzelmiyorlarsa bunlarla bir şey oldu. Daisy ne yaptık biz? Anne ne yaptınız ya? Daisy biz yani yedik şu an ama. Ares, Jackie, Jack, Oliver. Ay Oliver diyorum, James. Eyvah eyvah. Ares, Jack, James. Uyanın. Bir şey mi oldu? Ne yaşadık ya biz? Ben hala şoktayım. O neydi ya? İçine patlar gemi koymuşlar. He? Dinamit. O ne ya? Ben bir çocuklara bakayım. Onlar da acı pizza aldılarsa. <gasps> Koş Daisy. Çocuklar ne yiyorsunuz? Normal pizza, normal pizza, börek, normal pizza. Acılı yemiyoruz. Oh şükür ya Rabbi. Allah'ım çok korktum. Nancy, Darcy siz çok büyümüşsünüz. Ay yeni mi fark ettin? Yok ben daha size bakamamışım. Ben Daisy'yi gördüm direkt. Darcy sen ne kadar çok annene benziyorsun. Nancy sen ne kadar çok babana benziyorsun. Say. Hiç böyle yakından görmemiştim. Çocuklar birazdan fotoğraf çekileceğiz. Şey koyacağım YouTube'a. Okey. Ok. Okey anne. Tam bir yiyin şunları da. Ay ben sizi de koyayım. Dur hemen çekilelim şöyle. Çocuklar gülün ha. Ding. Hadi bakalım gülün. Çekeceğim birazdan. Tamam ben onu hemen koyarım. Okey.
Ay çocuklarım benim. Ay. Ay. Hemen büyüyorlar değil mi ya? Ay evet, çok hızlı büyüyorlar. Aynen aynen. Ben artık yani sıkılmaya başladım. Çok hızlı büyüyorlar. Aynen aynen. Yakında bizimkiler de anaokuluna başladı ama daha video çekemedim. Biz çektik de. Yani neyse. Bazen okula gitmeyeceğim diye falan tutturuyorlar. Bizimkiler de. Ay çok güzel çekildik ya. YouTube'da fenomen olacağız. Aynen zaten öyleyse neyse. Nom nom nom. Bu pizzalar çok lezzetliymiş ama babamlar yandı. Yarasın bize. Aynen ya, sağlığımıza diyelim. Aynen. Aslında şu an kafamda bir delilik var da. İşte annemler kızar diye yapmak istemiyorum. Ne sani delilik bizim göbek adımız. He, bizim de. Aa, ne oldu sani? Bak mesela böyle bunları bandıralım, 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 bandıralım. Nom diye yerim. Yaptım zaten. <gasps> Yaptım. <laughs> Hadi. Bir tanesini niye dört kişi yiyoruz? Olsun artık kardeş gibiyiz. Al sen ye. Bakın şimdi bunu da bandıracağım ben. Al öyle var. Hadi arkadaşlar meyveleri de aldırın. Meyveleri de aldıralım. Çok güzel olur. Aynen. Kiraz. Kiraz ben bandırdım. Ben her şeyi bandıracağım. <gasps> Yemiyorum ki. Çünkü tabak da orada. He. Ay ne oluyor be? Bir şey yok ya. Dondurma yesek acaba hasta olur muyuz? Yani Mart ayındayız ama bilmiyorum. Mart, Mayıs ayındayız. İşte Mayıs. Kayboluyor. Gıcık oldum ha. Ha. Ha buraya çıkmış. Görmemişiz. Tamam hadi annemin yanına gidelim. Biraz kurtluk yapalım onlara. Çocuklar niye yerinizde oturmuyorsunuz? Poponuza kurt mu var? Ya daha yeni geldik. Aynen anne ya. Aynen teyze mi diyeyim abla mı diyeyim? Teyze de artık yaşlandık. Yaşlandık teyze. Hakikaten ya biz ne ara yaşlandık ya. Biz yaşlanmışız artık ya. Evet yaşlandık. Bir de ben 4 tane çocuk yaptım aslında yani. Güzel öleceğim ben. <laughs> Sen kaç yaşındasın? Ne bileyim. Ben de bilmiyorum. Hiç daha öyle yaşımı toplamadım bilerek. Kaç yaşında olduğumu saymadım. <gasps> Ben çok güzel piyano çalalım. Emin misin Nancy? Darcy pardon. Evet. Hiç de güzel çalamıyor ama neyse denesin. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Re, mi, fa, sol, la, si, do, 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 do. Tamam Nancy, Darcy çok güzel çalıyorsun. Dur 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 dur. Şunu kapat lan. Hı, kapat. Heh, çal. Dur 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 dur. Göklerde kartal gibiydim. Kanatlarımdan vuruyordum. Mor çiçekli dağ gibiydim. Bahar vaktinde kırdım. Çok güzel. Hey, çok güzeldi. Artık eve gitmek istiyorum. Ben de biliyor musun? Ben de. Evet arkadaşlar, sizi görmek çok beni mutlu etti ama artık gidelim. Evet, çocukları öyle uykusuna falan yatıracağız. Ben hiç gitmek istemiyorum biliyor musun? Ben de. Seni çok sevdim ben. Evet, görüşürüz Ares. Görüşürüz tekrar, sonra görüşürüz inşallah. İnşallah inşallah. Bu arada nerede çalışıyorsun? Hani karşıda tüpraş var ya. He, ben orada çalışıyorum. He tamam. Bella ile YouTube'da işte yapıyorum. He anladım. Ben de Daisy ile işte bir şeyler yapıyorum. Patron musun? Evet evet. He ben. Hadi görüşürüz. Görüşürüz. Siz de gitmiyor musunuz? Tabii ki biz de gidiyoruz yani. Çocuklar öyle uykusuna yatacak. Sen anne misin ya? Ya değilim ya, seni bir kere. Onun tersiyle ödevesim. Tamam ben kaçıyorum. Sizden elimi tersle bir vurusum geliyor. Yapmayın bence. Tamam. Çocuklar hadi gidiyoruz. Nancy, Darcy. Ne yapıyorsunuz siz? Göklerde kartal gibiydim. Kızım sus. Mimoza. Anneciğim sen Volkan Konak hayranı mısın? Biraz. Hadi gidiyoruz. Aa, aa, hayır. Anne biz hiç gitmek istemiyoruz. Gitmeyelim, gitmeyin. Biz Nancy ile Darcy'yi çok sevdik. Onlar da sizi çok sevdi ama gitmek zorundayız artık. Eve gidince uyuyacaksınız. Ama anne lütfen anne. Teyze teyze lütfen.
Üf, çocuklar size böyle dayanamıyorum. Yavru köpek bakışı lütfen yapmayın. Bakın ben de üzülüyorum. Uf, ne yapacağım? Çocuklar. Anne lütfen gitmeyelim. Anneciğim. Of tamam hadi gidelim. Bay bay. Hadi beraber hemen gidelim. Durun, beraber fotoğraf çekileceğiz. İşte mutluluk kocaman bir aileyle olur. Aynen öyle. Aynen. Hadi bakalım. Çekiliyoruz. Çekin bizi. Çekilemiyoruz. Bu ne ya? Çekin arkadaşlar şunları lütfen. Nancy Dars kafanız görünmüyor ayaklarım. Evet. Hadi bakalım. Aa!